Doğayı koru, ormanı sev. Çünkü ormandır hayvanlara ev. Papatya, palamut, çam ağacı, kardelen. Sen de orman dostuysan gel. Hepsiyle ilgilen. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende.
Orman dostu olmak çok kolay. Koru geliştir ormanı, budur tüm olay. Yusuf, Bahar, Yiğit bu işe başladı. Artık onların adı Orman Dostları.
Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları.
Bu kadar çok fidanı nereden bulacaklar? Bahar'la Yiğit'in yanına gideyim. Belki bildikleri bir şey vardır. Merhaba arkadaşlar. Size bir soru sorabilir miyim? Merhaba Yusuf.
Merhaba Yusuf. Sor elbette.
Arkadaşlar, siz hiç 7 milyar fidan diye bir şey duydunuz mu? Ben duymadım.
Ben de.
Bakın, derginin kapağında yazıyor.
Bu çok büyük bir sayı fakat yanlış yazılmış olduğunu düşünmüyorum.
Burada konuşarak bir sonuca varamayız ki. Bence Ali abiye danışmak en iyisi. Arkadaşlar sessiz olun ve yavaşça durun. Sevimli bir dostumuzu gördüm. Fotoğrafını çekmek istiyorum. Sakın kaçma güzel sincap. Sadece resmini çekeceğim. Bakın ne kadar sevimli değil mi? Arkadaşlar bu arada orman arşivimiz de giderek büyüyor.
Belirli bir sayıya erişince Ali abiye sürpriz yaparız.
Arkadaşlar biraz hızlanalım mı? Şu merakımızı bir an önce giderelim istiyorum.
Ali abi, biz geldik.
Ali abi biz geldik.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Gelin bakalım.
Ali abi, Orman ve Hayat dergisinde 7 milyar fidan yazısını görünce inanamadım. Arkadaşlarımla konuştum ve bu kadar fidan nereden geliyor diye çok merak ettik.
Sadece siz mi? Bu sayıyı gören herkes hayret ve merak içinde kalıyor. Fakat bu sayının bir karşılığı var elbette.
Saymaya kalksak yıllarımızı alır Ali abi. İnanılır gibi değil.
En iyisi sizi fidanlığımıza götüreyim.
Ali abi, aklımdan böyle bir şey hiç geçmezdi.
Arkadaşlar sayıyı görünce şaşırmıştık fakat ne kadar yanılmışız.
Peki size bu gördüklerinizin toplam fidanların %1'i olduğunu söylesem?
Onlar nerede Ali abi?
Ülkemizde Orman Genel Müdürlüğü bünyesinde 137 adet fidanlık var. Bunlar Türkiye'nin dört bir yanında yöresine uygun 1001 çeşit fidan yetiştirirler. Hadi şimdi çam fidanı nasıl yetiştirilir ona bakalım.
Yani şimdi Milli Ağaçlandırma Günü'nde diktiğimiz fidanların nasıl yetiştirildiğini öğreneceğiz, değil mi?
Doğru söyledin Bahar. İşte bu gördüğünüz kozalaklar ormanlarımızdan toplandı ve her tohumun nereden geldiği, yani ana yurdu kaydedildi. Burada da içinden tohumları çıkartıldı. Sonra fidanlıklarda çalışan abilerimiz, ablalarımız bu gördüğünüz tüplü fidan kaplarına önce toprağı, sonra tohumu attı. Daha sonra tohum örtülsün diye de üzerine çok az toprak ekledi.
Bütün hepsi bu mu? Tohumlar ne zaman fidan olacak? Bir gün biz de yardıma gelelim mi?
<laughs> Bu ne acele Yusuf, daha işlemler bitmedi. Fidanlarımız böceklerden korunsun diye özel koruyucuları da ekledikten sonra işlem tamamlanır. İnşallah seneye bahar ayında bu tohumlarımız gördüğünüz bu fidanlar haline gelecek.
Ali abi, bunların hepsini siz mi dikiyorsunuz?
Hayır Yiğit, sadece biz değil. Yeşil Vatan Gönüllüleri Orman Genel Müdürlüğümüzün fidanlıklarından fidan alırlar. Hatta toplu alımlarla korular, hatıra ormanları oluştururlar. Tabii siz de istediğiniz zaman fidan alıp dikmek için OGM fidanlıklarımıza başvurabilirsiniz.
Arkadaşlar, o zaman bu sene 3 meyve ağacı alıp adımıza dikiyoruz. Anlaştık mı?
Ben vişne fidanı dikeceğim.
Kavanoz kavanoz vişne reçeli ve tepsi tepsi vişneli kekler şimdiden gözümde canlandı Yiğit.
<laughs> Bugün tohum, yarın fidan.